O paylaşımı çok sevimli, çok şirin paketliyoruz ama paylaşımın arkasında işte mahalle baskısına kadar giden bir şey var aslında.
Evet, aynen.
Yani seni tanıdıkça birileri senin üzerinde e, baskı kurmaya başlıyor.
Evet.
E, kimleymiş, ne yapıyormuş, e, işte o apartman dairesinden kafasını uzatan komşu klişesi. Onu insanlar birbirine çok fazla yapıyor ve birbirinde o hakkı görüyor. Başkasının hayatına karışma hakkını kendinde çok sonsuz görüyor. O beni biraz dehşete düşüren bir şey.
Bir de bu durumun tam tersi var. Ee, bu kadar fazla iletişim kurmak zorunda olduğumuz bir dönemde bir hikayede de görmemezlikten geldiği, geldiğimiz, yıllardır görüşmediğimiz bir arkadaşımızla karşılaştığımızda, hani olur ya karşılıklı masalardasınızdır, üç dört yıldır en az görmüyorsunuzdur.
Evet. Ne diyeceğini bilemiyorsundur.
İlkokuldan olabilir, lisede böyle bir utanırsın, selam vermek istemezsin, o ruh hali. Ve öyle bir çağdayız ki o selam vermemek çok pahalıya mal olabiliyor.
Evet.
Çünkü anında onun başına gelecek, e, spoiler vermemeye çalışıyorum, kötü vakaları, iyi vakaları öğrenebiliyoruz.
Evet.
Yani o, bir de böyle bir şey var.
Evet.
Yani iletişimsizlik de başka bir depresyon haline getirebilir.
Evet. Bir çok çok doğru bir tespit.
Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani vicdan azabına dönüşebiliyor. S- e, spoiler vermek istemedim, ben vereyim. Yani birini görmezden geliyor eski bir arkadaşını. Sonra Facebook'ta öl, intihar ettiğini öğreniyor ve kendi görmezden gelişine bağlayıp bir yük, yüke dönüştürüyor. E, ve kendi içinde mücadeleye e, düşüyor aslında. Sonra olaylar farklı gelişiyor.
Aslında bu böyle bir ağ, yani o kadar fazla kişiyi görebiliyoruz ki ve o kadar fazla sosyal iletişimimiz arttı ki her an e, birine bir şey olabilir.
Evet.
Ben şehrin koşuşturması için de sizinle ilgili bir haber alabilirim ve yetişemeyebilirim.
Hı hı. Tabii.
Ve bu şu andaki dönemde çok normal bir şey. Bu büyük bir trajedi.
Yani gerçekten o sosyal medyanın etkisiyle bayağı tuhaf e, zamanlardan geçiyoruz, tuhaf şeyler ve bunları hep normal gibi kabul ediyoruz.
Değil mi?
Aslında didiştiğim, çok benim gördüklerim, yakalayabildiklerim bunun çok çok küçük bir kısmı tabii ki. Yani naçizane görüp yazdıklarım. O kadar çok fazla şey var ki aslında bu konuda. Yani sosyal medyada işte ameliyata giriyorum, bir işte favınızı alırım e, muhabbeti mesela biraz tuhaf bir şey aslında. Ya da işte annem hasta, e, ya ilgilenin benimle durumu. Biraz bir noktadan sonra patetik bir yere gitmeye başlıyor.
Evet.
E, birisinin ölüm haberi paylaşılıyor. Olabilecek en ağır, en kötü haberlerden biri ve altına bir beğen. Yani insanlar beğeniyor altını ve bunu kimse yadırgamıyor. Mesela o öyküde ona da takılıyor. Yani bir ölüm haberinin altında işte yüz elli tane beğeni olabiliyor. Bunlar e, tuhaf durumlar ve o ilgi görmek, e, etkileşim, ilgi çekmek, gündemde olabilmek bir saplantıya dönüşmüş durumda ve herkes bir şekilde e, sahnede olabilmek için, ilgilerin üzerinde olabilmesi için neredeyse ölümler, hastalıklar bile e, bir bahane, vesile olabiliyor. E, Bununla ilgili e, bir Yunan Yeni Dalga e, filmi izledim. Pity, İngilizcesi Pity. E, Zavallı diye çevirmişler galiba.
Acıma. Aha.
E, adamın e, karısı komada ve adam çok üzgün, çok doğal olarak mutsuz. Her sabah kalkıyor, ağlıyor. E, konu komşu soruyor, nasıl, ne durumda, e, bir gelişme var mı? Yok, bekliyoruz işte falan durumu. Çok acılı bir adam portresi. Ve e, biraz hikayesini bozacağım ama ben çok etkilendim ve bence izleyince e, bozulmuyor. Çünkü filmin e, dörtte birinde falan oluyor bu. Karısı toparlanıyor, evine dönüyor. E, beni çok etkileyen bir yeri, kuru temizlemeciye gidiyor. Nasıl oldu diyor, bekliyoruz hala diyor adam. Ve o anda anlıyoruz ki adam e, şeyin müptelası olmuş. Acınmak ve o acı üzerinden iletişim kuruyor insanlarla. Hmm. Sonra çok daha karanlık bir yere gidiyor hikaye ve bence film bu demin bahsettiğim şey o kadar güzel yakalamış ki yani insanların ilgi görebilmek için e, her şeyi göze alabileceği, her şeyi yapabileceği, ölümden, hastalıktan bile medet umabilecek bir noktaya geldiği bir tablo var aslında.